Prensi çıkarmaya geç kalacağız. Günaydın. Bugün uyandıktan sonra yatakta biraz fazla telefon kaydırdım. Saat on. Gerçi bu ara çok uyuyorum. Zaten dokuz buçukta uyandım. Uyku düzenimi toparlayamadım gidip geldikten sonra. Ama ayarlayacağız. Hemen şu göz kremimi süreyim. Size iyi gözükeyim. Bugün pilates günü. Bir bardak sirkeli su. Ay bit artık, almayacağım seni bir daha. Sırf bir şeyleri bitirme hastalığım olduğu için içiyorum. Atmayı hiç sevmiyorum hiçbir şeyi. Yo, yo. Let's go. Ya arkadaşım. Kızlar şu ayaklarınız bir sabit dursun ha. Bak benim canımı sıkıyorsunuz. Ay ben bir hataya düştüm. Aralok'ta hiç olmayacak bir hata. İzlediğiniz videoları izlediğiniz günün sabaha editliyorum. Hiç olmaması gereken bir şey ama düştüm buna. Yani neyse, yarın iki video falan editlerim. O şekilde ayarlarız diye düşünüyorum. Şimdi hemencik pazar günü çektiğim videoyu editliyorum. Güzel, keyifli bir video oldu bence. Pazar kahvaltısı niteliğinde bir video oldu. Onu sizle buluşturacağım. Sonra da bugün iki tane videom var işbirliği. Onları hazır hale getirmem lazım. Onları yapacağız. Ve dün çektiğim tırnak videosunu e, Reels olarak da çektim. Onu editleyeceğim. Akşama yükleyeceğim. Bir de pilatese gideceğim falan. Yaparız. Yapacağız, yapacağız. Bekle. Ne yaptım ettim kızlar, size videoyu yetiştirdim. Bir tane videomu ayarladım. Öbürünü hala ayarlayamadım. Onu da bir şekilde ayarlarız. Hava çok güzel olduğu için kahve içmeye çıktım. <laughs> İşte zaten dörtte Melike ile bizim şeyimiz var ya, pilates dersimiz. Onun öncesinde dedik ki çok güzel, çok güneşli bir hava. Bayağıdır da iki haftadır falan çok soğuk İzmir. O yüzden dedik bu güzel havanın, bu güneşli havanın tadını biz çıkaralım diye düşünerek kahve içmeye karar verdik dışarıda da. Benim bacım nerede? Arayalım bakalım. Alo. Nergis İzban'a geldim. Sen arkasındayım. Dur geleceğim şimdi. Sen or- sen orada bekliyor musun? Bekle. Ben de tam arkasındayım şu an. O sen değilsin dediğin kişi kim acaba? Acabası. Manyak mısın? Benim evimin orada İzban mı var? Nasıl İzban'ın içinden geleyim? Ay, ben bilmediğim yere çıkmam. Sen çevrende ne var? Arkasından girdim. Teyzem böreğin önündeyim ben şu an.
Arkadaşım. Gördün mü beni? İzban yoluna doğru bak. Ben de seni görmüyorum arkadaşım. Arkada mı? Ar- arkanı dön bakayım bir. Tamam. Tamam tamam ben senin arkandayım. Baby Blue şeyini gördüm, setini. <laughs>
Önündeyim deme.
Tamam. Önündeyim işte. Hadi gidelim.
Bir an evim döndü.
Benim dediğim kafeler de öbür. Yani şu iki yan sokakta. Bostanlı'ya doğru giderken.
He, hiç bilmiyorum orayı.
Oturalım. Aha şuraya oturalım.
Aa, limiti zorlamamışsın.
Ha, ben uyuyorum da.
Kafeinle bir şey olmuyor da ben çay içince teyinde uyuyamıyorum.
Hmm, bilmiyorum.
Hiç ona dikkat ettin mi?
Etmedim.
O şu an çekiyor mu seni?
Çek, evet tabii ki.
Aa, süpermiş.
Hadi gelin selam verin.
Çok tipsiz değil miyim?
Ben vlog çekiyorum da. Yo. Benim hangi hallerimi gördüler? Benim bazamın altını bile gördüler.
Ben seni... Wow, süpermiş.
Nasıl? Hande hocamla pilatese geldik şimdi. Melike birazdan aramıza katılacak. Nasılsınız hocam? Biraz sohbet edelim size.
İyi valla, sizi bekliyorum. Bugün e, dersten ne umuyorsun?
Bugün derste <laughs>
Neler yapalım?
neler yapalım biliyor musunuz? Sırt yap sırt çok az yapıyoruz gibi geliyor bana.
Sırt yap. Ciddi?
Yani biraz daha sırt yapalım.
Aa, tamam, bu geri bildirimi alıyorum.
Ben cumartesi Melike'ye dedim, Melike gel dedim. Spor yapalım dedim Melike. Gel dedim birlikte. Yok dedi, gelmeyeceğim dedi. Ben tek başıma sporlar yaptım.
Ama neden? Ama neden?
Melike.
Çünkü akşam randevusu var. Çok kısıtlı bir süremiz vardı. Kendimi toparladım.
Çok kısa, üç, üç saatimiz vardı.
Yani spora göre yapman lazım.
Siz şahitsiniz demedi mi cumartesi geleceğim diye?
Bir de bir de bak, arkadaşı seni çağırıyor. Var mı böyle arkadaş? Arkadaşım olur musun?
Olurum hocam, gelin. İşte benimle spor yapmıyor.
Ben o gün ne yaptım? Ha, Hilltown'a gittiğim gün.
Yatıyor. Hiltan'la gitti, alışveriş yaptı hocam bir de üstüne.
Bir tane gitmiş. Kalori de almıştır.
Aa, hiçbir şey yemedim.
Nefes vererek yükseldin. Hı hı. Nefes al, in. Aferin, squatları ye. Vererek yüksel.
Sadece bacak çalışan o kız.
Al, in. Hem yaylan hem kısa kısa sıkıştır. Evet, dizler parmak ucunu geçmeyecek şekilde. Göğsü çok dizlere indirmeden, kollar kulak hizasındayken. Altı.
Ama ben sabitliyorum.
Aşağıda kal. Ve <laughs> tamam, burada kalsın, yaylan. Senin bakış çok. Altı. Ay çok çirkin sesler şey yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ayna, ayna gibi oldu yalnız. Seni yakalayacağım diye. İndim ve yükseldim. Biraz susar mısınız?
Ben böyle yapsam da.
Devam.
Buraya müzik koyacağım mecbur.
Aşağıda kal ve yaylan. Dokuz, sekiz, al, aç.
Nasıl kaldım ama?
Verirken yavaş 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 yavaş. Evet, nötrde yapıyoruz.
Aferin. Sadece sağ kolun daha fazla kalkıyor, dikkat et.
Kaldırmayayım mı?
Muhtemelen sağ omzun yüksek mi demişti sana gelinlikçi?
Sol omzum daha yüksek bence.
Belini kapa. İki. Düşmeyin. Çek. <laughs> Son kez yap.
Bacağımın kütlemesini duyuyor musunuz?
Olabilir ağrımıyorsa.
Bitti mi?
Hissettiniz mi? Bu da elimde kaldı.
Evet. Ben hiçbir şey hissetmedim, anlamadım.
Biraz.
Ve çok acıyor karnım.
Ne yapacağız, ne yapacağız? <laughs>
Bacakların ikisini birden uzatıyorsun. Tamam, beli açılanlar daha yukarı uzatıyor. Sonra çektiğinde cama doğru dönüyorsunuz önce.
Ben?
Sert mi?
Biraz sert bana geldi.
İyi ya, iyi.
O zaman o zaman kısa.
Benimki kırmızı da lan.
Senin mavide tabii.
Niye böyle bir şey yaptın gerçekten?
İyiliyor bir de bana.
Ben şey... Otur ve nefes ver. Yüksel. Güzel, aferin. Yani güzel sanatlarda olmak güzeldi. Çünkü sanat okuyup böyle normal mühendislik falan okuyamazdım zaten.
Evet.
Ee, sanatçılarla birlikte olmayı çok seviyorum. Yani konuşmak da çok farklı oluyor.
Evet.
Seni besliyorlar her anlamda.
Kesinlikle.
Ama ama şey,
Konuyla alakasız
o şey kamera çekiyor diye böyle
Kestik.
Bir de ben şey yapıyorum. Poza girdim, dinleme pozuma girdim.
direkt şey şöyle. İşte de şarkı söyleyerek de para kazandım. Dans ederek de aynen.
Aa!
Ya.
Nerede?
Bir gün bir kafeye gittim ya, böyle uyduruk kafelerde Güzelbahçe'de. Bir gün bir kafeye gittim. Bisikletle okula gidiyordum. O zaman Güzel Sanatlar şeydeydi, dokuz Eylül. Hmm, Narlıdere'deydi. Şimdi Buca'ya taşınmış. Ee, gittim adama şey dedim. Ben dedim şarkı söylüyorum, yeni açılmış orası. Adam dedi ya çok güzel. Burada dedim sahneniz yok mu? Hani bir sahne yapalım, ben şarkı söyleyeyim falan. Olur dedi. Vallahi güzel olur dedi. Deniz kenarı falan muhteşem yani görüntüsü.
Dizi başrolü falan mısınız acaba?
Ne?
Bu dizilerde olan bir hikaye.
Aa ben ne oldu dedim.
Biz de şu an full odak izliyoruz.
Sonra bak okula giderken bisiklete bindim. Eve geri gittim. Gitarımı aldım.
Ben yanlışlıkla tüm dersi çektiğim için şarjım bitti ya. Gerisini çekemedim. O yüzden sonra gittik böyle bir işte balık falan yedik tüm arkadaşlarla. Tümüyle değil, abartmayayım da. Şimdi eve geldim. Allah çok üşüdüm. Çok böyle güzel salaş bir balıkçımız var ama tek sorun ısıtıcısı yok. O yüzden dona dona balık yedik. Şimdi bir lenslerimi çıkarıyorum. Çünkü bu ilaç göz kuruluğu da yapıyor. Ve bu ara herhalde ondan kaynaklı gözlerim böyle kan çanağı gibi. Bilmiyorum, anlıyor musunuz? Sürekli böyle sanki yeni almışım gibi duruyor. Yarın bir planımız olabilir. Sabah kahvaltıya gidebiliriz. Henüz belli değil. Ama plana bak ama kahvaltı. <laughs> Kızım bu kadar da Yani bu kadar da heyecanlı olma. O yüzden şimdi bir kameram şarj olana kadar yarının videosunu editleyeceğim. Bir çay may da içeyim, bir içim ısınsın. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Şu odaya girişeceğiz. Çünkü onu da bugün yapmamız lazım. Çünkü yarın yine yapamayacağız. Ve perşembeye her türlü tüm evin bitmiş olması gerekiyor. Perşembe abla gelecek. Prens, ne oldu? İlgi saati geldi sanırım ama editim bitmedi oğlum. Annenin çalışması lazım. Mama parası için. Bitiyor. Az kaldı. Hani bak şurası gerçekten rezil bir durumda. <laughs> Burası aynı şekilde. Bir burası güzel. Burası zaten benim videolarımın arka planı biliyorsunuzdur. O yüzden güzel yani. Başka hiçbir sebebi yok güzel olmasının. Nasıl yapsak, nereden başlasak? Şimdi ben size kafamdakileri söyleyeceğim. Yerde bu arada kabanlar, işte montlar falan vardı. Onları ben girişteki vestiyere astım. Girişteki vestiyerde benim çantalarım vardı. Çantalarımı ne yapacağımı bilemedim. Sonra geldim kabanları aldığım yere çantalarımı fırlattım. Öyle bir çözüm buldum. Ben şimdi hiçbir yere sığamadığım için dolap almak istiyordum, tamam mı? Sonra bir gün bana hepsi buradan bir tane kocaman bir koli geldi. Allah'ım dedim, nedir bu? Bana bunu göndermişler. Dur kız, hediyelerimizi şöyle çekelim. Bana şöyle bir dolap göndermişler. Ben de buraya böyle çok kullanmadığım çantalarımı dizmiştim. Ama hiç de bir işe yaramadı çünkü şurada da bir sürü çantalarımız var. Burada böyle bir kitaplığım var. Burada da benim tırnak malzemelerim var. Ben bir ara evde tırnak yapıyordum biliyorsunuz ki. Ama şu anda Füsun ablaya gidiyorum. Yani yapar mıyım? Yapabilirim. Ama hazır şu anda yapmıyorken aslında bunları kaldırıp küçük çantalarımı buraya koymayı çok isterim. iki bin yirmi altı için aldığım yeni bir karar ama benim kararların saçmalık seviyesi yani gerçekten. Küçük çanta <laughs> takmak. Neden küçük ta- çanta takmak istiyorum biliyor musunuz? Çünkü ben büyük çantalara çok alışığım. Her şeyi yanımda taşımak istiyorum. Şöyle bir durum oldu. Ben e, sürekli çok böyle büyük büyük çantalar kullanıyordum ama büyük çantada aradığımı çok zor bulmaya başladım. Bulamıyorum. O yüzden hedefim işte küçük bir çanta kullanmak. Sonra mesela burada bir gitarım var. Gitar en son Allah bilir ne zaman çaldım. Bakayım akoru var mı? Size birazcık bir şeyler çalayım. Bu tırnaklarla çalam çalamam da zaten. Hiçbir şey çalamıyorum şu an bu tırnaklarla. Mesela bu gitar neden bende ve bu gitarı ne yapacağım? Kitaplara bir şey olur mu? Bunların aralarına sabun falan koymaya gerek var mı? Yok bence. Ay size bomba bir şey söyleyeyim mi? Doktor Güleç beni Instagram'dan takip etmeye başladı. Fangirling çok seviyorum kendisine. Doktor Güleç, sana hayranım. Her podcast'ini kaçırmadan her cuma dinlerim. Şöyle bir setim var benim. Fakirden aldığım saç maşası. Ben bunu sekizinci sınıfta aldım abi. sekizinci sınıf. on bir sene önce.
Geçen gün saçımı maşalamaya kalktım. Bununla olmadı, maşalanmadı. Mesela geçen sene bir ara boyama yapmak istedim. Bak aldım, duruyor abi. Ben bunu ama hala belki isterim bir ara, bu dursun. Bunu ben atmayacağım. Prensim şey seyahatlere götürdüğümüz mama kabı. Bunu zaten Maraş'a gideceğimiz için kaldırıyorum. Şu iki kısma küçük çantalarımı dizmek istiyorum. Küçük çantam yok ki benim. Ne dizeceğim? <laughs> Longchamp'lerin en sevdiğim şeyi şöyle katlanabilir olmaları. Yani böyle katlanmıyorlar da en azından çok daha az yer kaplayacak. İnanamıyorum Dilge, bu koca odayı nasıl bir anda temizledin, düzenledin derseniz yapmadım. Tüm dağınıklığı aha da şuranın içine koydum, şu çekmecelere ve bunu başka bir güne ayırdım. Aslında ben çok yakın zamanda makyaj malzemelerimi ayıkladım. Ay, bazen burada yatınca başkasının evinde gibi hissediyorum kendimi. Misafir yatağı ya bu. Neyse, onu işte başka bir güne bıraktım. Sadece makyaj malzemeleri değil, şeyler falan var işte. Ne bileyim, seyahat çantaları, küçük boy ürünler falan. Onu başka zaman ayarlarız. Bir de tabii ki şu anda da artık mesela buradaki çoğu şeyi de odama taşıdım, burası güzel olsun diye. Şu anda da odam kötü. <laughs> Bu bitmek bilmeyen bir şey mi ya? Ne olacak böyle? Ama odamda, odama bir başladık mı zaten büyük rahatlayacağız. Çünkü çoğu şey odamda yani. Kıyafetler, takılar, hepsini ayıklayacağız. Onlara bir çeki düzen vereceğiz. Acayip yoruldum. Sadece bir duşa girip uyumak istiyorum. Videoyu kapatıyorum ya. Bayılacağım. Görmüyor musun halimi? Hala izliyor musun? Yazık günah bana da. <laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım. Sen her zaman izle. Öpüyorum. Hoşçakalın.